Herkese selamlar. Ev Avcısı'ndan Alper İşler ben. Bugün Davutlar bölgesindeyiz. Davutlar bölgesinde de deniz manzaralı ve Milli Park'a arabayla on dakikada gidebileceğimiz bir yerdeyiz. Villamızın teknik özelliklerinden bahsetmem gerekirse beş tane ayrı villa var burada. üç yüz ila dört yüz metre değişen bahçe alanı var. Toplam kullanımı da yüz yetmiş metrekare. Birazdan zaten detaylı olarak içeride sizlere anlatacağım bunu. Denize arabayla beş dakikalık bir mesafemiz var. Tam da arka tarafında her zaman bahsettiğim e, Türkiye'nin en güzel yerlerinden birisi Milli Parkımız var. Hem deniziyle hem oksijeniyle muhteşem bir yer buradan gözüküyor. E, oraya da arabayla on dakikada gidebilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş bahçeden başlayarak içerisini tanıtmak istiyorum size. Bahçemizden söz etmek istiyorum. Burada kendimize ait bir otopark var. Burası geniş bir, metrekaresi geniş bir bahçe. Üç katlı görüyorsunuz arkamdaki villayı. En alt katı müştemilat olarak da kullanılabilir. Kendi banyo ve tuvaleti aynı zamanda mutfağı da var. Yani burada yirmi bir metrekarelik büyük bir havuzumuz. Havuzumuzdan daha sonra içeriye gidip mutfağımıza kolayca ulaşabiliriz. Şimdi isterseniz villamıza doğru ilerleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi giriş kapımıza doğru gidiyoruz. Bir kere şundan bahsetmek istiyorum. Çok şık, çok güzel ışıklandırmalar var. E, kaliteli malzeme kullanılmış, malzemeden kaçınmamış ve içerisini gördükten sonra zaten sizler de bana herhalde hak vereceksiniz. Çok güzel bir dolap karşılıyor. Sol tarafta bizi, e, ben çok beğendim rengini. Ahşap. E, aynı zamanda bunlara uyumlu içerisi de, e, mutfağımız da öyle. Hemen hemen bütün malzemeler aynı zaten. E, gayet şık, güzel, güncel. E, ben gerçekten arkadaşlar beğendim. Yukarıdaki ışıklar raylı ışık. İstediğimiz yöne, istediğimiz yere çekebiliyoruz. Şurada da çok şık lambamız var. Bütün evlerin metrajı aynı. Evlerin hepsinin kullanım alanı yüz yetmiş metrekare. Sadece demin de dediğim gibi bahçede bahçe payları farklılaşıyor. Çok büyük bir fark yok. Her evin kendine göre has güzel bir manzarası var. Farklı durumu var. beş tane dediğim gibi villadan oluşuyor. Burası giriş. Dediğim gibi şimdi aşağı kata doğru gideceğiz. Şimdi ışıklar yanıyor, görüyorsunuz akşamları. Bunlar bizim kurtarıcımız. E, aşağı inmek istediğimizde, yukarıya çıkmak istediğimizde kedi gözü diye biz bunu isimlendirdik. E, bu sensörlü lambalar bize yardımcı oluyor.
Demin de bahsettim üst katta. Aşağı katta da benim çok hoşuma gitti bu. Çünkü havuza girdim, çıktım, tuvaletim, aynı zamanda duşakabinim. Sol tarafta da çok güzel bir büyük, küçük de diyemedim şu anda, güzel bir mutfağımız var. E, kaliteli her şey, fakat şu anda yüzde doksanı bitmiş durumda. Küçük yüzde onluk durumu var, bitme durumu var. Zannedersem sizler videoyu izlediğinizde bir hafta ya da on gün içerisinde her şey bitmiş olacak. Bir de tapu müteahhitimizde alım ve satımlarda tapumuzu hemen alacaksınız. Bu da önemli bir bilgi. Şimdi hep beraber üst kata doğru çıkıyoruz. Ee, tabii ki ben tuvaleti göstermeyi unuttum bu arada. Ee, daha henüz tabii ki takılacak yerleri var. Daha demin de söyledim. yüzde onluk bir bitmesi gereken yerler var. Burada bir tuvaletimiz dediğim gibi ve mutfağımız var. Yukarıya doğru gidelim. Şimdi zemin katımızdayız. Aşağı katı tanıtmıştık. Ee, bir şeyi unuttum. Zemin katımızda da tuvalet ve banyo var. Bu evin her katında tuvalet ve banyo var. Bunu söylemeyi unutmuştum. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Şimdi yukarıya doğru çıkarken durdum. Nedeni şu. Üst kata çıkarken, giriş katından en üst katımız diyeyim artık. Üst kata doğru çıkarken merdivenlerde çok güzel boydan boya siyah camlarımız var. Güneş içeriye geçirmiyor ama ışığı yine de içeriye alıyor. Bence çok güzel olmuş. Ee, bunu size göstermek istedim. Hatta şu anda Aysun yukarıdaki e, çok daha fazlası olan camı da size gösteriyordur herhalde. Ve şu anda en üst katımızdayız. Ee, yerler mermer görünümlü seramik. Aşağıda bahsettim mi hatırlamıyorum ama evin her yerinde, tuvaletlerde ve dışarıda mermer görünümlü seramikle kaplı. Şimdi size e, odalarımızı tanıtmaya başlayalım. Hemen yukarıya çıktığımızda sol tarafta yatak odamız var. İster misafir odamız diyelim, ister çocuk odamız diyelim. E, buradaki bütün odalarda doğa ve deniz manzarası mevcut. E, ben şu anda biraz sisli de olsa görüyorum. Çok da güzel. Şimdi de hemen karşımızdaki öteki çocuk odası ya da misafir odası diyorum. Şimdi burası da diğer çocuk odamız ya da misafir odamız. Buradan da muhteşem deniz ve muhteşem milli park görüntüsü. Arka tarafında da doğa gözüküyor. Çıkıyoruz dışarıya doğru. Hemen sol tarafımızda tuvalet ve banyomuz var. Duşakabinler daha henüz takılmamış. Ee, en son takılacakmış. Onun bilgisini aldım. Dediğim gibi yüzde doksanı bitmiş bir evden bahsediyoruz. Evet, yatak odamıza doğru geldik. Hemen sağ tarafında yatak başlığımız var. Çok şık. Işıklarımızı üstüne koymuşlar. Ee, sol tarafta Dolabımız var ve gerçekten son zamanlarda gördüğüm büyük dolaplardan bir tanesi. İçlerini şöyle açıyorum, hemen bakıyorum. Sizler de görebilirsiniz. E, malzeme gerçekten kaliteli. Bunu da zaten dokununca anlayabiliyorsunuz. E, ebeveyn banyomuz ve tuvaletimiz hemen sol tarafta. Burada aynamız. Buranın da duşakabini e, şu anda hazır değil ama ferah büyük bir e, tuvalet banyo. Şimdi de sizlere yatak odamızın balkonunu gösteriyorum. Her zamanki gibi küçücük detayla bitirmek isterim tabii ki. En son balkonumuzdayız. E, bu manzarayı çok gösterdim bugün size ama e, burayı alacak olan kişi bu muhteşem manzarayı her kattan görebilecek çok güzel bir manzara. Size lokasyondan bahsetmek istiyorum. Her zaman söylediğim bir şey vardır. Ev alırken lokasyonda al. E, burası da lokasyon olarak çok güzel bir yer. Soğucak sol tarafında Davutlar Güzelçamlı, Davutlar'dayız zaten. Güzelçamlı sağ tarafında arabamı atladım. Dediğim gibi Türkiye'nin en tatlı yerlerinden, en iyi denizlerinden bir tanesi. Milli Park'a gittim. Oradaki koylar muhteşem, biliyorsunuzdur. Bilmeyenlere de katı surette tavsiye ediyorum. Arkamda da denizim var. Milli Park'a gitmem, denize gidelim diyorsanız beş dakikada da denize gidebiliyorsunuz. Sporu seviyorum derseniz her yerde spor yapabilirsiniz. Ve küçük e, sessiz kullarımıza da çok alan var burada. Kediniz ya da köpeğiniz var ise eğer e, onlar burada çok mutlu olacaktır diye düşünüyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Beni izlediği için görüşmek üzere efendim.